Pınar kızım hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk Lezzet teyzeciğim.
Camın önüne tünediydim. Gördüm geldiğini. Karşılayayım dedim yavrum, kurban oldum, hoş geldin.
Nasıl oldun? Düştü mü biraz ateşin?
Sağ olasın. Daha iyiceyim kızım. Toparladım biraz.
Heh, iyi bari. Torunun sana iyi bakıyor demek ya.
Ya çok şükür ya, sorma. Florence Nightingale gibi çocuktur benim Fikum. Boğaz içinde aldığı işletme eğitiminden sonra Oxford'da yaptığı master onu pek bir efendi, pek bir görgülü, pek bir bilgili, pek bir karizmatik, metroseksüel, George Clooney, Ayhan Işık karışımı bir tip yaptı.
Anladım. Ne mutlu size Lezzet teyzeciğim.
<laughs> Sen niye bugün erkencisin yavrum?
Bugün cumartesi ya Lezzet teyzeciğim. Cumartesileri yarım gün çalışıyorum ben bankada.
He, bugün cumartesi değil mi? Kafa kalmadı. Ne güzel. Ne güzel benim yavrum. Kurban olurum o gül yüzüne senin. Gözlere bak gözlere. Saturday Night Fever.
Efendim?
Efendim?
Siz o filmi nereden biliyorsunuz Lezzet teyze?
Ne bileyim yavrum. Gençliğimizin filmleri.
İki pas yapalım mı başkomiserim?
Biz iki pas.
Evet.
Ben şimdi ikinizi bir tas yapacağım. Birleşik Kaplar formülüyle bile sizi çözemeyecekler. İki pasmış. Oğlum niye sahaya bakıyorsun?
Nereye?
Sizin işiniz tribüne bakmak. Zibidiler. Dönün lan önünüze.
Tamam. Tribüne Engin.
Ay! Aç şunu. Aç. Bu var ya. Abi. Kafa ulan bu. Susun lan!
Max, uslu durun bakayım.
Rıfkı, bak ablan ne diyor. Uslu uslu oynayın. Allah Allah.
Rıfkı mı?
Evet.
Niye?
King oyununu bilir misin sen?
Evet.
Onun içinde Rıfkı diye bir oyun var. Kupa papazını almamaya çalışıyorsun.
Biliyorum.
Biz Rıfkı'yı aldığımızda daha 2 aylıktı böyle. Ufacık fare gibi bir şeydi ama çok yaramazdı. Bir akşam arkadaşlarla iskambil oynadığımız odaya kapattık bunu. Sonra bir geldik, bütün kartlar duruyor, bir tek kupa papazını yemiş. Biz de o yüzden ondan sonra kendisine Rıfkı ismini vermeye karar verdik.
<laughs> İyiymiş.
Diğer bütün Rıfkılara bir saygısızlık etmek gibi bir amacımız yok yani.
Anladım.
Benim de içim kazındı. İlaçlardan neyin herhalde. Yavrum, kendime ufak tefek bir şeyler hazırladıydım. Hadi açsan buyur gel sen de beraber yiyelim ha?
Yok Lezzet teyzeciğim. Hasta hasta seni zahmete sokmayayım şimdi. Ben evde kendime bir şeyler hazırlarım. Çok sağ ol.
Aa, aa, aa! Duymamış olayım. Duymamış olayım kızım. Ne zahmeti? Ha bir tabak fazla, ha bir tabak eksik. Ne fark eder? Hadi, hadi, hadi Nazlım, hadi gir içeri. Ay yavrum kurban oldum seni kurban.
Tamam peki.
Allah.